Sen...
Sana daha önce söylemiştim. Yoluma çıkma demiştim. Bugün senin yüzünden Ranveer'le Ishaani evlendi. Şimdi yine senin yüzünden ayrılmak zorundalar. Anladın mı?
Mutlu bir evliliğiniz olsun.
Nimişa!
Nimişa! Nimişa!
Nimişa!
Nimişa! Nimişa! Nimişa! Ranveer!
Nabız hissetmiyorum.
Hadi, hadi Miteş, çabuk doktoru ara hadi.
Ee, hemen arıyorum.
Devaş.
Evet.
Devaş, polis. Polisi ara hemen.
Tamam babaanne.
Alo doktor, hemen eve gelmelisiniz.
Hemen.
Neler oluyor böyle? Düğün günü neden böyle bir şey yaşıyoruz biz?
Amba, Nimişa'nın annesine haber vermemiz gerekiyor.
Evet doğru.
Korkuluk kırılmamış. Peki nasıl düştü? Yoksa onu biri mi itti?
Bunu kesin Milan yaptı. Buradan gitmem gerek. Yoksa beni de öldürecek.
Gerçek hayatta kötüler asla kaybetmez. Film arası senin, sonu benim olacak. Ishaani ile sen evlendin. Ama onunla ilk geceyi ben kutlayacağım. Bakın, Nimişa oradan düşemez. Eğer biri onu ittiyse hala yukarıda olmalı. Hadi hemen çıkıp bakın. Çabuk olun.
Evet, ikiniz yukarı çıkın. Ben burayı arayacağım.
Amba şuna bak. Nimişa, Nimişa.
Ambulans istiyorum. Acil durum. Benimle aynı kıyafeti giymiş. Neden damatlık giysin ki? Beni kaçıran yoksa o muydu? Nimişa'yı da o mu itti?
Ranveer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.